Duyduk. Ve biz zaten DEVA Partisi olarak da kuruluş amaçlarımızdan birisi ülkemizi adaletle yüceltmektir. Yani her şeyden önce adaleti tesis etmektir. Adaletin olmadığı bir yerde hiçbir şekilde huzur olamaz. Bunu önceledik DEVA Partisi olarak. Yine biz ahlaki olarak da yetiştirme tarzımızda, yetiştirme biçimimizde biz şuna inandık değerli başkanım. Dedik ki ortada bir haksızlık varsa eğer gücün yetiyorsa elinle bunu durduracaksın. Eğer elinle durdurmaya gücün yetmiyorsa dilinle mücadele edeceksin. Hiçbirine gücün yetmiyorsa da kalbinden buğz edeceksin, haksızlığın karşısında duracaksın. Biz şu anda DEVA Partisi olarak icracı makamda değiliz. Bundan mütevellit ki biz maalesef elimizle, icra ile, fiziki olarak bu haksızlığı durdurmaya muktedir değiliz şu anda. Ancak dilimizle mücadele etmeye, yani buradaki haksızlığı duyurmada, kamuoyu oluşturmada gücümüz yeter. Muhalefet edebilme, bunu duyurabilme, basın yoluyla, sosyal medya yoluyla bunu başarabilme gücüne ait. Bundan dolayı buradaki haksızlığı duyuracağımızdan şüpheniz olmasın. Peki burada ne var? Bilmeyenler için söylemek istiyorum. Burada değerli işçi kardeşlerimiz bir tekstil firmasında çalışıyorlar ve burada tekstil firması kardeşlerimizin doğal hakları olan toplu iş sözleşmesi imzalama gibi, sendikaya üye olma gibi faaliyetlerde doğal haklı olan haklarına ulaşması noktasında bir direnç ve engel gördü. Buradaki özel sektör firması değerli işçi kardeşlerimizin sendikaya üye olma faaliyetlerini engelliyor ve daha kötüsü sırf sendikaya üye oldu diye onların işten çıkarılmasını sağlıyor ve onları maalesef böylesi zor günlerde işsiz bırakıyor. Bugünlerde işsizliğin ne demek olduğunu, paranın dahi değeri olmayan bir günde parasız kalmanın ne olduğunu şüphesiz herkes biliyordur. Ve bugünlerde değerli kardeşlerimiz maalesef işsiz. Şu anda burada nasıl bir talep var? Burada talep şudur ki sendika hakkını kullanmak suretiyle yeniden işlere geri iade. Yani sadece alın sizin tazminatınız hadi gidin değil. Burada hak nedir? Bir işçinin yasal olarak sendika faaliyetine girebilir, üye olabilir ve aynı zamanda insani şartlarda çalışabilir. Buradaki Buradaki kardeşlerimizin tek gayesi bu. İnsani şartlarda düzenli bir şekilde adaletle çalışmak. Biz de hem DEVA Partisi olarak hem de siyasetten azade, münezzeh bir şekilde bireysel olarak da haksızlığın karşısında gücümüz mukabilinde durduk. Durmaya devam edeceğiz. Bu sebepten dolayı her zaman yanınızdayız. Gücümüz neye yeterse yanınızdayız. İstediğiniz zaman bizi arayabilirsiniz. Numaramızı da birazdan bırakacağız. Bundan birkaç saat evvel İl Başkanımız Sayın Fatih Keleş de buradaydı. Yine görüşmelerimizi yaptık. Hem o il başkanımız öncülüğünde hem de biz diğer ilçe başkanları ve yönetimlerimizde ve genel merkezimizde gerekirse yanınızdayız ve olmaya devam edeceğiz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ayaklarına sağlık Sayın Genel Başkanım. Yüreğine sağlık.
Değerli başkanım, ben yine kartımı bırakayım.
Tamam.
Gücümüz neye yeterse e, tabii ki de yanınızda durmaya devam edeceğiz.
Biz e, ilk etapta e, dediğim gibi kırmızı çizgimiz olan e, işçi arkadaşlarımızın işe iadesiyle ilgili e, kamuoyu oluşturup onun dışında da bu konunu meclise taşımayı e, düşünüyoruz. Ve mecliste de bu konu konuşulsun. Arkadaşlarımızın bir an önce e, mağduriyetinin giderilmesi için ne yapılması gerekiyorsa e, bununla ilgili biz e, sendika olarak zaten e, yapmaya çalışıyoruz, gayret ediyoruz ama bir taraftan da yine siyasi partilerimizin temsilcileri de bizim yanımızda olursa, emekçinin yanında olursa, alın teri döken emekçinin yanında olursa bizleri çok mutlu edersiniz, çok sevindirirsiniz. Yüreğinize sağlık.
Her zaman yanınızdayız.
Çok sağ olun.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. İnşallah, inşallah faydamız olur. İnşallah bu haksızlık da burada biter. Ee, elimizden ne geliyorsa yapacağız. Değerli başkanım, isterseniz şöyle son bir kopya resmi falan alalım.
Tamam, şu şekilde şu Çaycuma Organize Sanayi çekil e, orada e, görünsün.
Tabii. Görüntü
Şuralarla ilgili de zaten sizinle daha önce birleştirirsiniz.
Onları da koyalım. İl başkanı da
Burada önemli olan bayan arkadaşlar.